Küçük bir çocuk iken iki katlı kiralık bir evde yaşıyordum. Anne ve babam çalıştığından okuldan geldiğimde yalnız oluyordum. Bir akşam eve geldiğimde yine karanlıktı. Anne diye seslendim ve üst kattan bir sesin evet diye cevap verdiğini duydum.
Anne.
Evet.
Anneme tekrar seslendim ve yine aynı evet cevabını aldım.
Anne.
Evet.
Yanına gelmemi istediğini anladığımda merdivenlere çıkmaya başladım. İkinci kata ulaştığımda son bir kez seslendim ve en uzaktaki odadan evet sesi geldi. Huzursuz hissettim. Yine annemi görmek istediğimden dolayı odaya doğru yürüdüm. Ancak o anda alt kattan demir kapının açılış sesini duydum. Gelen annemdi. Torba sesleri geldi. Aşağıya inmek için ilk basamağa bastığımda arkadan kapı sesi duydum. Ve arkama baktığımda gördüğüm şey soluk bir yüzdü.